Gençler ön planda. Ankara'daki Geredeli gençlerin bir araya gelerek birbirleriyle olan ilişkilerini artırmak, bu ticari olabilir, manevi olabilir, dostane olabilir. Onların e, ihtiyaç sahibi olan arkadaşlarımıza da elimizden geldiği kadar destek olabilmek. Ve en önemlisi de, burası önemli, gençlerimizin Gerede kültür, örf ve adetlerini unutmamalarını sağlamak. Bu niye özellikle üzerinde duruyorum? Çünkü artık gençlerimiz eğer köyde, tabiri caizse anneanne babaanne demiyorum, ebesi dedesi var ise geliyor, onu da şöyle yapıyor, geliyor ve akşama geri gidiyor. Yani ebesinin, dedesinin, akrabasının elini öpüp bayramlarda, seyranlarda geri dönüyor. Diyor ki niye benim geride bir şeyim yok, bir bağlantım yok, bütün arkadaşlarım Ankara'da diyor ve Ankara'ya geri dönüyor. Buranın bir kültüründen, bunun, buranın bir örfünden, adetinden faydalanamıyor. Şimdiki dönemde de büyükler de çocuklarına çok fazla söz geçiremediği için mecburen onları da Ankara'ya gitmelerinde veya İstanbul'a gitmelerinde göz yummak zorunda kalıyorlar. Şimdi bu akşam yaklaşık e, kaç taneydi? on üç tane köyümüzde, belki de daha fazladır ama bizim bilgimiz olan, bize haber verilen on üç tane köy var. Ferfene eğlencesi düzenleniyor. Son yıllarda artmaya başladı. Bu yıl belki rekor seviyede, çünkü arka arka üç haftadır en az on üç on dört tane köyde ferfene var. Gelecek haftayla beraber hemen hemen bütün köylerin ferfene gecesi bitmiş olacak. Şimdi hep ferfene ferfene diyoruz da genç arkadaşlar var özellikle, büyüklerimiz bunu daha iyi bilirler. Bu ferfene gecesi nedir? Niye ferfene demişler? Veyahut da işte bu, e, bu akşamlar niye oluyor? Şimdi eskiden biliyorsunuz büyüklerimiz bunu daha iyi bilir. Köylerde yaşam daha fazlaydı. Yani şimdiki gibi kışın üç beş hane değildi. Hemen hemen bütün haneler doluydu. Yazın bu harman zamanı, güz zamanı ama kışın ise biliyorsunuz harman olmaz, güz olmaz ve bizim Bolu bölgesi, Gerede bölgesi dağlık bölge olduğu için bizde farklı bir, fazla bir meşgale söz konusu değildi. Kışın uzun olması köy gençlerinin daha fazla bir araya gelmelerine sebep oldu. Ve bunu da adet edinip e, haftada bir kez bütün herkesin bir araya geldiği ve buradaki masraflarını da köyün gençlerinin karşıladığı hindi yeme veya et yeme, etli pilav yeme gibi organizasyonlarla ve gençlerin birbirleriyle şakalaşması, ihtiyarlarımızın yaşı büyük olanların anlattığı hikayelerle sabaha kadar olan eğlenceye Ferfene Gecesi deniyor.
Bundan dolayı da biz bu adeti mümkün olduğu kadar ilerletelim istiyoruz. Ben aynı zamanda Mirce Kiraz Köyü'nün, Mirce Kiraz Köyü'ndenim ve oranın dernek başkanıyım. yedi yıldır da dernek başkanlığını yapıyorum. Ve yedi yıldır da bu Ferfene gecesinin de seviyeli, üsluplu, eğlenceli, sabaha kadar sürmesi için de elimizden gelen organizasyonu yapmaya çalışıyoruz. Bunun için de Beşkonak Köyü'nü ve gençlerimizi özellikle tebrik ediyorum. Büyüklerimizi de ayrıyeten tebrik ediyorum. Çünkü gençlerin gelmesine vesile olmuş. Bizim bir sözümüz var. Bunu Çankırı bölgesinde de, bizim bölgemizde de sıkça söylerler. Kız anadan öğrenir sofra düzmeyi, oğlan babadan öğrenir sohbet gezmeyi. Eğer büyüklerimiz gerçekten gençlerin önünü açar, örf ve adetlerimizi onlara aşılamaya çalışır, başta kendi köylüleri, sonra da Gerede camiasını ve devamında da Bolulu olmayı eğer aşılayabilirlerse ne mutlu. Ben böyle kısa bir giriş yapmış oldum. Bu arada Ali abime, Ali Başkanıma, muhtarıma çok çok teşekkür ediyorum. Ankara'da bize Hasan kardeşimiz, Hasan DOGRUGOREN kardeşimiz destek oluyor. Yine destek olan diğer arkadaşlarım da var. Biz e, Siteler Kavaklar Meydanı'nda dernek merkezimiz var. Bu dernek merkezimiz her gün saat bir ile akşam dokuz arasında, eğer içerisi doluysa akşam ona kadar da açık oluyor. Bir çay içmeye hepinizi bekleriz. Ben olayım, yönetim arkadaşlarım olsun olmasın her daim orası açık. Orası da sizin bir mekanınızın olduğunu, arkadaşlarınızla, özellikle gençlere söylüyorum, arkadaşlarınızla orada buluşabilirsiniz. Orada bir çay ikram edebilirsiniz. Yine büyüklerime söylüyorum, böyle e, öğlenleri, ikindi, akşam gelip orada hem namazınızı kılabilirsiniz veya namazdan gelip sohbet edebilirsiniz. Buluşma noktanız olsun diyoruz. Ben hepinizi Ankara'da derneğimize bekliyorum. Bu gece için organize eden bütün arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah gençlerimiz de bunu ilelebet, bu Ferfene gecelerini ilerleteceğini düşünüyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.